Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok OP avantajlar ve underrated avantajlar, yani çok değeri bilinmeyen avantajlarla değişik bir kombin yaptım. Hemen anlatayım. Oyunun en güçlü perklerinden biri. Yeşil olduğu için 28 etrafımızdaki 28 metre içindeki bütün paletleri, pencereleri ve yıkılabilir duvarları gösteriyor. Windows of Opportunity. Smashed katili stunladığınızda %150 hızla koşuyorsunuz 4 saniye boyunca ve 20 saniye bitkinlik veriyor. Parental Guidance katili herhangi bir şekilde stunladığınızda 7 saniye boyunca <clears throat> ses çıkarmıyorsunuz. Kan gölcüğünüz yok ve çizik çizik de yok. Ve Auto Direct, bu biraz ilginç. Ama her bir skill check sorduğunda daha da artacak böyle. %15 eklene eklene en sonunda bir skill check'le %50 falan yapacağız kurbanı. Ve iğneli medkit. O zaman hemen maçımıza geçelim. Thompson geldi ve karşımıza da Blight geldi. Güzel harita onun için maalesef. O zaman hemen başlayalım. Aslında şansımı biliyorum ben. Biliyorum şansımı. Evet. Tamam, Mikaela da. Jeneratörümüzü yapalım. Sonunda jeneratör bitti ya, şükür. Üç yeni kırmamız lazım. Ama bir şurada var. Bir şurada var. Arkadaş da şuradakini bitirdi. Üç yene kalmayız inşallah. Bir de kimseyi düşüremedi. Ve Pallet Stun build'i yaptığım için tabii ki de Blood Favor geldi. Ne gelecek başka perk olarak zaten. Acemi mi? Acemi Blight olabilir. Değilmiş. <laughs> Beleşit baldan tatlıdır mantığıyla gelip. Kanka medkit mi fırlatacağım kafana, git işte. Tamam ya. Manyak taktı ya. Kanka kafana medkit mi fırlatacağım? Alo, gitsene.
Nice. İlginç oynuyor. Bana vurayım derken gitti adam. İyi valla. Adam büyük sattı. İşte Tunnel'la Slug'la olmuyor o işler Blight Bey. <laughs> Yanımızdan koştu. Pallet safe. Aman. O ne? Kötü oynuyor Blight'ı. Of ya. Palet stun build'i yapayım. Karşıma palet engelleyen perk gelsin. Ay. Yan yan geldi. O zor ya. Renato nereye süründün? Palet stun atacaktık. Birini heal'lamam lazım bir de benim sözde. Yukarı mı asacak? Yukarı asıyor. Tamam, ben alırım Renato'yu. Herhalde sebepsiz yere burayı kontrol etmez. İniyor mu? İndi gitti. Aha, sonunda gitti Blood Fever. Şükür. Tamam, Mikaela da. Gel. Oha, 3 tane çıktı. <laughs> Skill check sorma zaten hiç. Hiç skill check sorma zaten. Autodidact aldık bir de. Vallahi şaka maka skill checksiz. Heal'ladık Renato'yu. Perk'ü alınca böyle bir şey var. Skill check sormuyor. Kötü skill check tutturuyorsanız alın vallahi. <laughs> Ne skill check soruyor. Soruyorsa da zaten sizi ödüllendiriyor. Şu Elodie'ye yardım edelim, Jen'i bitirsin. Şimdi Pain Res Deadman Switch iyi yokmuş. Uf. İyi oynasa var ya, içimden geçmişti o hitlerle. Hadi bakalım, buna da skill check soracak mı? Baksana jeneratöre falan vurmamış adam. Ya Renato git ya. Aha sordu. Tamam. Bir skill check oldu da. Aha sordu. Oha. Üçüncü de belki sorarmış da Renato var. Tamam, şu an ceza bitti, ödül başladı da ne yapıyor bu?
Ne yaptı o ya? Ay. Hayret, ilk hitini normal vurabildi. Görüşürüz. Ne? Ya dolabın tuşuna basmıştım. Tamam, beleşi aldım. Renato'ya bak, umursamadan jen bitiriyor adam. Jen aşkı. Bu Slug'la, Tunnel'la, Camp'le bir şekilde bitirecek gibi de hadi. Perkleri de belli değil. No ekleyeceğiz kafamıza. Of ya. Yine olan bana olacak. Vurmuyor da. Elodie beni al, Elodie. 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 Oo, o ne ya? Nasıl döndürdün şuraya? Son saniyede şöyle döndürmesi de yani çüş ya. Renato bari sessiz sessiz. Tamam. La buradan iğne mi bassam, ne yapsam ya? Sal sal, yanlışlıkla iğne bastım. İyi ki de basmışım, adam geliyor. En azından Mikaela heal'lanacak. Nereden geliyor bu? Heh. Mikaela heal'lanmıyor. Hani 16 saniyeydi bu. E cidden Mikaela heal'lanmadı. Ne yapıyor ya? Nasıl mind game o? Ha, özellik deneyeceğim. Ne yapıyor bu ya? Kanka M1 oynamaya çalışabilirsin. Hani niye o kadar rush deniyorsun ki? Heh. Tamam. Hadi bana görüşürüz. Sıçtık. Acayip sıçtık. Spot yok. Aha, sattı. Tamam, sattı. Nereden geliyor? Ah! <laughs> Hadi bakalım. Noit dedik. Oo, ikinci veya üçüncü olsaydı. Hadi koşalım LT'ye.
Yani güzel bence, potansiyel var bunda da. <laughs> Şaşırdı kaldı. Korkutuyor adam beni ya. Oradan çarpıp başka bir yere sekip böyle geliyor. Şurada mıydı kapı ya? Göremedim ki Chase'i. Ha, buradaymış, iyi bari. Açın kapıyı, açın. Kuduz köpek gibi geliyor adam. Yetiştik. <laughs> Elodie de diğer kapıyı açar herhalde o sırada. Bilmiyorum ne yapar. Noedi de yokmuş. Tamam ya, kaçar Elodie de. Lan perklere bak. İşte Noed'in yoksa kapıda keplemeyeceksin. Ha. <laughs> Elodie kaşınıyor. O zaman bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Kusura bakmayın, perk kombolarını neredeyse hiç gösteremedim. Yani kullanılmamalarının da bir sebebi var. <laughs> O yüzden yani 3 tane perk'üm yok gibi oynadım neredeyse. Hani bir tanesini bir kere kullandım. Autodidact zaten zararlı halinde kaldı. O yüzden yani kullanılmama sebepleri az buz belli. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. O zaman görüşürüz.